Gökmen Döner. Bugün sizlere ufak bir tabancamı zorlama testi yapacağım. İnternette zigzaverlerle alakalı, Glock'larla alakalı bazı işte tabanca zorlama testlerini görüyorsunuz. Tozlu ortamda çalışıyor, suyun altında çalışıyor, çamurlu ortamda vesaire falan çalışıyor. Hal böyle olunca merakımızdan biz de CZ'mizi zorlamak gibi bir düşünceye kapıldık ve bugün sizlere onu göstereceğiz. Şarjörümüz boş. Tabancamız boş. Dolu şarjörümüz. Boş şarjörümüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, CZ'nin de Glock'tan yana aşağı kalır bir yanı yokmuş. Hepinize teşekkür ederim.